Bağlanan ismini yazabilir mi? Kim bağlandı acaba? Eyvallah. Bitirelim mi Kadir Hocam, Mustafa Hocam? Yani tercüme ederek bitireyim mi konuyu yoksa bir iki dakika bekleyelim mi? Arkadaşlar bak dört kişi oldu yine. Yani kusura bakmayın. Burası malum Abant ya. Neden yapıyor bilmiyorum. Bu Wi-Fi aleti bayağı bir ısınmış. Aldım başka bir yere taktım. Tamam. Ee, Mustafa kardeşim şimdi inşallah tercüme yapıp bitirelim mi? Tamam. İnşallah izlenir. Peki. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ee, nerede kalmıştık? Ha. Şu ennel küffare kafirler kalu dediler ki bekleyelim mi bir iki dakika? Peki. Bekleyelim o zaman. Kızım, hani Halime kızım sizi bırakın ben hepten Wi-Fi yani internet kesti. Hepten ben kopmuştum. Evet. O zaman devam edeyim mi? Tamam o zaman ben devam edeyim mi? Ne diyorsunuz? Hiçbiriniz ses vermediniz ama. Tamam peki. Tamam inşallah devam edelim. Evet. Dedi ki veruviye rivayet olundu. An mukatili, mukatilden rivayet olundu. Ennel küffara ki kafirler kalu dediler ki lil müslimine Müslümanlar için veya Müslümanlara dediler ki ne demişler? Hüm onlar şerrul hulki mahlukatın yaratılmışların en kötüsüdür demişler. Bunlar da böyle deyince fenezelet hemen bunun üzerine indi. Hadihil ayetü bu ayet indi. Feyekûnü böylelikle olur. El kasru yetersiz olur. Kasru kalbin kalbin yetersiz kalması ancak bu şekilde yetersiz olur. Tabi yani buradan kastedilen şey şu. Kafirler ne yapıyordu? Müşrikler ne yapıyordu? Diyordu ki işte Kur'an-ı Kerim toptan insin efendim veyahut da bir sürü saçma sapan mazeretler, sebepler, taleplerde bulunuyorlardı. Hiçbirisi anlamlı, mantıklı bir şey değildi. İman edeceklerinden değildi. Dolayısıyla onların kalplerinin yetersizliği ancak bu şekilde bir yetersizlik oluyor da bir türlü iman edemiyorlar.
Ey yani hüm onlar şerrun mekanen yer bakımından en kötüdürler ve evvelü sebila yol bakımından da en yanlış yoldadırlar. Ki lel müslimune Müslümanlar değil. Yani Müslümanlar değil, bilakis o kafirler yer bakımından en kötü, yine yol bakımından da en yanlış yoldadırlar. Ve sigatet tefdili ismi tafdil anlamında kullanılan bu iki siga nedir? Meslubetel müfadaleti. Yani üstünlüğün olumsuzluğu içindir. Üstünlüğün olumsuzluğunadır. Şimdi değerli hocalar, üstünlüğün olumsuzluğu ismi tafdil ne demek? Aslında burada kastedilen şey şu. Şimdi diyelim ki ben uzun boyluyum. Mustafa Hoca benden daha uzun boylu. Veya işte ben yakışıklıyım, Mustafa Hoca benden daha yakışıklı. Şimdi ismi tafdil daha fazla anlamında kullanılıyor ya. Adeta sanki daha iyi, daha üstün, daha yüksek, daha fazla anlamında kullanılıyor. Ancak burada kullanılan işte yer bakımından kafirlerin cehennemdeki yerinin ne kadar kötü olması veya yol bakımından kafirlerin gidecekleri o yolun ne kadar kötü olduğu aslında ismi tafdil anlamında ama üstünlük anlamında değil. Ya daha fazla acıklı, daha fazla aşağılık anlamında ne olmuş oluyor? Bu anlamda hem şer kelimesi hem de azal kelimesi üstünlük değil, daha daha aşağıların aşağısı anlamında ters, zıt anlamında ismi tafdil kullanılmış oluyor. Ala kilel veciheyni zaten burada yazıyormuş. Ala kilel veciheyni her iki vecihte de, her iki söylenişte de, yani hem şer kelimesinde hem de azalü kelimesinde ikisi de ismi tafdil daha çok olmasına rağmen, daha çok anlamı taşımasına rağmen daha çok kötü olan, daha çok, daha kötü, daha bozuk yolda olan anlamında ne kullanmış oluyor? İki şekilde de her ikisi daha aşağılık anlamında kullanmış oluyor. Her ne kadar ismi tafdil olsalar bile. Vel mekanu. Mekan kelimesine gelince, yani ulaike şerrun mekana diyoruz ya, ayette geçen mekan kelimesi var ya, ayetteki mekan kelimesine gelince, yani vel mekanu mekan kelimesine gelince el mukarru karar kılınan yerdir. Kafirler için karar kılınan yer neresi? Cehennem. Bitti. Ebedi olarak orada kalacaklar. Oranın meskunleri olacaklar. Sakinleri olacaklar. Dolayısıyla vel mekanu yer el mukarru karar kılınan yerdir, bulunulan yerdir diyoruz. Ve sebilu, sebil kelimesine gelince, sebil de ne demekti aslında? Yol demekti. Sebil kelimesine gelince at-tariku o da tariktir, yani yoldur. Şimdi değerli hocalar, mesela ben size sokak desem, yol desem, cadde desem aşağı yukarı aynı şeyi ifade etmiş olurum. Dolayısıyla Arapça karşılığı olarak müradif kelimeler derdik ya, müradif, eş anlamlı kelimeler. İşte sebil demek de at-tariku yol demektir. Mekanum, o kafirlerin mekanı, o kafirlerin yeri neresidir? Cehennemu, cehennemdir.
Ve tarikuhum, o kafirlerin yolu nedir? Et-tarikul müvessilu, ulaştıran yol. İleyha, oraya. Yani ve tarikuhum, o kafirlerin yolu et-tarikul müvessilu ileyha, o cehenneme ulaştıran yoldur. O kafirlerin yolu cehenneme ulaştıran yoldur diyoruz. Ve, ve işte o kimse de elledi, o kimsedir ki, yani onlar da o kimselerdir ki yuhşerune, sürülürler fihi, oraya ala vucuhihim, yüzleri üzerine. İşte o, o, onlar da yüzleri üzerine süründürülen veya cehenneme sürülen kimseler diye tercüme ediyoruz. Vel ityanu, ityan kelimesine gelince, şimdi değerli hocalarım belki tuhafınıza gidecek. İtyan ne demek? Ve la ye'tûneke diyoruz ya. La'yı kaldıralım. Sondaki kefite kaldırdığımızda eta ye'tû ityanen. Gelmek, getirmek anlamında kullanılan bir fiil. Bu fiilin mastarı ityan. İtyan kelimesine gelince bismil işareti, ismi işaretle birlikte o ityan kelimesine, ityan şeklinde kullanılan masdara veya o fiile gelince o da nedir? Hukmu ma tekaddeme littembih, tembih için daha önceden geçen şeyin sonucudur. Yani ve la ye'tûneke bi meselin diye devam ediyor ya, ama onların öncesinde ilk okuduğumuz ayet-i kerimede, yani otuzuncu ayet-i kerimede akâlellezîne keferû, işte kafirler dedi ki levlâ nüzile aleyhil Kur'an, keşke bu Kur'an cümleten vahide, tek bir cümle, yani toptan bir kitap olarak inseydi vesaire şeklinde kullanılan tabirlerde, cümlelerde, anlamlarda aslında ne, ne vardı? Bir tembih vardı. Kafirler için yani ayağınızı denk alın, iman edin şeklinde. Ancak burada onlar yine tabiri caizse ayaklarını denk almadıkları halde, iman etmedikleri halde saçma sapan taleplerde bulunuyorlardı. İşte وَلَا يَتُنَكِ بِمَثَلٍ. Onlar saçma sapan taleplerde bulunuyorlardı. Sözler söylüyorlardı ama Allah Celle Celaluhu sözlerin en hak, hakikisini ve hem de en güzel açıklamasıyla beraber getirmişti. Yani az önceki ayet-i kerimeyi bir kere daha tercüme ederek size hatırlattım. Dolayısıyla burada ityan kelimesi işaret ismine beraber kullanılıyor. Fakat daha önceden de tembih için bu ne yapılmış? İzah edilmiş. O tembihin sonucuymuş bu İtyan kelimesinin kullanılması. Neye? Ala ennel müşara ileyhim, kendilerine işaret olunması üzerine. Yani velâ etüne giderken Allah kimden bahsediyordu ki? O kafirler işte ne yaptılar? Bir sürü saçma sapan taleplerde bulundular. Evet. Onlara işaret edilmesi üzerine dedikten sonra ehriyâe bil mekanil eşerri ve sebilil adalli. Şimdi ehriyâe layık olan, onlara layık olan, onlara uygun olan, onlara layık olan, uygun olan ne? Bil mekanil eşerri, en kötü yol, en kötünün mekanı ve sebilil adalli, en sapkın, en yanlış yolunda, işte en sapkın, en yanlış yol ve en kötü mekanın onlara uygun olması dolayısıyla kendilerine işaretlenen bu insanlar için daha önceden de bir tembihte bulunulmuştu diye söylüyoruz.
Neden dolayı? Li ecli mâ sebeka min ahvalihim. Onların daha önceden geçen hallerine, durumlarına karşılık. Onlar ne yapıyordu? İşte Kur'an-ı Kerim toptan insilmiş. Efendim yok şu şöyle olmaz mı? Yok böyle olmaz mı? Bir sürü saçma sapan mazeretler veya isteklerde bulunarak onların bu saçma sapan mazeretleri, isteklerinden dolayı ne oluyor? Bunlara bir karşılık olsun diye en kötü yol, en sapkın yol, en kötü mekan onlara daha önceden de hatırlatılmış, haber vermiş oluyordu. Elleti ki onların halleri de minha işte az önce yukarıda zikredilen o hallerden dolayıdır. Kavlühüm onların sözü neydi işte? İşte onların sözü Kur'an'da şöyle geçiyormuş. Neymiş o? Levlâ nüzil aleyhil Kur'anu cümleten vahide. Ne olurdu? Kur'an tek bir e, toplu kitap halinde indirilmiş olsaydı. İşte onların hallerinden, onların sözlerinden bir tanesi de bu. Onların bu halleri, bu sözlerinden dolayı da işte mekanın en kötüsüne ve yine yolların en yanlışına, en sapkınına onlar maruz kalmış oluyor. Bu da zaten Furkan otuz ikinci ayet-i kerimeydi. Ve sebila, hani ulâke şerrun mekânen ve azallu sebila diyoruz ya. İşte bu sebila kelimesine gelince sebila kelimesi nedir? Arapça karşılığı olarak temyizün. Temyizdir. Yani daha kendisinden önce gelen kelimeyi açıklayan kelimeye ismen biz ne diyoruz? Arapçada temyiz diyoruz. Temyizdir yani sebila açıklamadır. Yani ulaike şerrun mekânen dedi. Ondan sonra ve azallu en yanlıştır. Yanlışın da daha yanlıştır. Ne? Sebila yol bakımından yanlış da daha yanlıştır. Onların güttükleri gittikleri yol. Dolayısıyla sebilan kelimesi öncesine gelen temyiz olarak açıklayan bir kelime. Muhavvele anil faili, faile, faile karşı o cümlenin failiyle bir uygunluk, bir uyarlama olması dolayısıyla. Peki bu sebilanın fe asluhu, o sebila kelimesinin aslı ne? Doğrusu ne? Açıklaması ne? Burayı da atladı hocam. Bakayım. Vallahi sebilum, onların yolu saptı ee, ve istidadu dalali, sapkınlığın dayanağı ile sebili yola olan sapkınlığın dayanağı fi terkibil muhavvele an mücazın mecazun akliyun. Akli mecazdır. Doğru. İleyene sebile sebebu dalali. Doğru. Hani et tekrarı ahsen gibi bir şey olmuş. Tekrarını bir daha bir kez daha yapmış oldu. Değerli hocam inşallah bilmiyorum hakkınızı helal edin. İşte elimizde olmayan bu Wi-Fi'nin netin kopmasından dolayı böyle oldu. Ee, işte yani hocamızın birisi bir yere atlayınca öbürü atlamayınca bilmiyorum. Biz zaten burayı daha yapmadık. Bazen işte aklımızın erdiğince ben yapmaya çalıştım. Gayret ettim. Rabbim cümlemizi inşallah gireceğimiz bütün sınavlarda, hatta bütün dünya hayatındaki sınavlarımızda da inşallah imtihan dünyasında başarılı eylesin diyorum. Madem öyle bu akşam dersimiz inşallah ölmüşlerimizin ruhu için günümüze kadar gelmemize sebep olan bütün alimlerimizin, hocalarımızın üzerimize kul hakkı bulunup ahirete ihtiyaç etmiş ruhlar için hasaten Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanabilmemiz için El Fatihatu ma'a salavat diyerek dersimizi sonlandıralım inşallah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allah cümlemizden razı olsun inşallah. Rabbim dünya ahiret razı olsun diyor. Amin. Sündüz kızım cümlemizden inşallah. Allah sizlerden razı olsun. Mustafa kardeşim arayı soğutmayın diyor. İşte benim adım Hıdır, elinden gelen budur. Hakkınızı helal edin. İşte aklımız erdiğince e, tercüme etmeye çalıştık. Şimdi A grubunun hocası nereye atladı atlamadı bilmediğim için belki zaman zaman anlaştık anlaşamadık ama inşallah elimizden geldiğince faydalı olmaya gayret ettik. Allah cümlemizden razı olsun Fatma kızım. Hatice kızım sizden de razı olsun inşallah. Peki hepinize Allah'a emanet ediyorum. Geceniz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm.